İlk kez pişmeyen cheesecake yapacaklar. Bu tarif sizin için. Cheesecake'inizle şov yapmak istiyorsanız bu püf noktalarını mutlaka kaydedin. Öncelikle bisküviyi robotta un haline getiriyoruz. Çünkü içinde minik parçalar kalırsa pürüzsüz dilim almanızı zorlaştırır. Yağı eritip bisküvinin üzerine ekleyerek karıştırıyoruz. Kenarlarını ve tabanını pişirme kağıdıyla kapladığımız kek kalıbına döküyoruz. Bardak ile düzleştirip bastırıyoruz. Tabanının dağılmaması için yağ ve bisküvinin iyice karışması ve üzerine bastırılması gereklidir. Buzdolabında katılaşması için bekletiyoruz. Yağı eritip ılımaya bırakıyoruz. Harcın sıvılaşmaması için yağı ılıtmamız önemli. Ayrı bir kaseye labne peynirini harcın kıvam alması için süzerek koyuyoruz. Krem peyniri ve pudra şekerini de ekleyip çırpıyoruz. Üzerine krema, limon kabuğu rendesi ve vanilin ekleyip düşük hızda çırpmaya devam ediyoruz. Eritilmiş beyaz çikolata ve ılıyan yağı ilave edip spatula ile karıştırıyoruz. Peynirli harca eklediğimiz yağ ve beyaz çikolata harcın hızlıca katılaşmasını sağlayacaktır. Buzdolabından çıkardığımız bisküvi tabanının üzerine döküyoruz. Derin dondurucuda 1 saat bekletiyoruz. Karpuzu blenderdan geçirip süzüyoruz. Üzerine koyacağınız meyveyi kendi damak zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Ancak tane yerine püre meyve tercih etmenizi öneririz. Sos tenceresine karpuz suyu, toz şekeri ve nişastayı ekleyip karıştırıyoruz. Kıvam alınca ocaktan alıyoruz. Ara ara karıştırıp ılıtıyoruz. Derin dondurucudan çıkardığımız cheesecake'in üzerine döküp yayıyoruz. Tekrar derin dondurucuya koyuyoruz. 5 ila 6 saat bekletiyoruz. Ancak ertesi gün servis edeceksek buzdolabında bir gece beklemesi yeterli. Derin dondurucudan alıp dilim alabilecek kıvama gelene kadar bekletiyoruz. Kolay dilimleyebilmek için bıçağınızı ısıtabilirsiniz. Dilim aldıktan sonra kalan cheesecake'i bekletmeden buzdolabına koymanızı öneririz. Aksi takdirde yumuşayacaktır. Servis öncesi file antep fıstığı serpiyoruz. Püf noktalarına göre tarifi yaptığınızda enfes bir cheesecake elde edeceğinize eminiz. Şimdiden afiyet olsun.